Ben Avrupa'da yaşamıyorum ki.
Türkiye'ye çok şükür.
Beni niye dolara endeksli yaşatıyorsunuz? Avrupa'da yaşamıyorum. Beni de dolara endeksli, o zaman dolar maaş verin de yaşayayım. Ondan sonra ben siyaset yapmıyorum. Ben geçinemediğimi anlatıyorum. Anladınız mı? Siyaseti yapan sizsiniz. Sen halin iyi diye bugün bana dokunmayan yılan bin yaşasın diyorsunuz. Onu büyüttünüz, büyüttünüz, bak hepimizi mahvediyor.
Halkın gündemini soruyoruz. Sizin gündeminizde ne var?
Bilen bu profesör bu.
O zaman sizinle yapalım röportajımızı. Halkın gündemini soruyoruz. Sizin gündeminizde ne var?
Valla bizim gündemimizde vatanı kurtarmak için elimizde ne geliyorsa onu yapmak var. Yoksa zamlar gelir geçer. Efendim şeyler gelip geçer, hayat gelip geçer ama vatanı hiçbir türlü hiçbir şeye bakamayız. Biz bu zamları da hayatın zorluğunu da çok çektik. Ama Allah'a şükür bugünlere kadar geldik. Vatanımızı kimseye bırakmadık. Suriyeliler gibi vatanı da terk etmedik. Çanakkale Savaşı'nda olsun. Bittiğimiz zamanlarda bile hiçbirimiz vatanımızı terk etmedik. Onun için gene de terk etmeyeceğiz. Dış oyunlara gelmeyeceğiz.
İnşallah.
İnşallah Allah hayırlı, yani vatanımıza hayırlı iyi günler nasip etsin. Ama tabii ki maddi durumlar boynumuzu biraz büküyor. Ama en neticede vatanımızdan olmadık. Vatanımız bizim her şeyimiz. Hayırlı günler diliyorum. Başka diyeceğim başka bir şey yok.
Ekonomi hakkındaki düşünceleriniz?
Ekonomi açısından ekonomi iyi değil. Ama ben 76 yaşındayım. Ben çok iyi olduğunu da gördüm. Çok kötü olduğunu da gördüm. Ama bizim aldığımız para belirli bir para. Başka bir şey yapacağız. Yok, onlar gelip geçici. Onlar gelip geçici. Vatanı vermedik mi geri kalan şey.
Canımız sonuna
O kadar.
Sen o bayana tut ya.
O kadar. O kadar.
Şimdi ekmek alamayacak durumdayız. Ben emekliyim. Bak ekmeğimi yok gidip 7,5 lira. Ya bu 7.
Çöpler ekmek doludur. Yalan konuşma, çöpler ekmek doludur. Alamazsan çöpe atmazdın.
Ha. Çöpe atmak için mi aldım ekmeğimi gidiyorum?
İnsanlar istediğini yiyor, istediğini giyiyor, istediği gibi geziyor.
Topraklarımız verimli. Topraklarımız verimli ama dar boğazdayız.
Az alırdık biz.
Evet,
Ben her şeyi biliyorum, tamam mı?
1600 lira emekli maaşından nasıl geçineceğim ben? Bir kira 2,5 lira. 2,5 liradan başka kira alamıyorum.
Kardeşim sen 70'li yılları biliyor musun?
Biliyorum, ben 61 yaşındayım.
Tamam işte o 70'li yıllarda nasıldık?
Evet. Ben ihtilalleri de gördüm.
Zincirde tüp beklerdik. E tamam.
Hepsini gördüm.
Şükredelim halimize. Ne var halimizde ya? E tamam.
Elhamdülillah. Şükrediyoruz ama yoksulluk başladı. Yoksulluk.
Olacak, Avrupa'ya bak.
Bulam. Evet, evet doğru.
Avrupa nasıl?
2 tane, 3 tane Domates alalım yiyelim. 3 tane patates alalım. Ben Avrupa'da yaşamıyorum ki.
Türkiye'ye çok şükür.
Beni niye dolara endeksli yaşatıyorsunuz? Avrupa'da yaşamıyorum. Beni de dolara endeksli, o zaman dolar maaş verin de yaşayayım.
Tam bu devlet mi yapıyor onu?
Anladınız mı?
Bu devlet mi yaptı onu?
Evet, devlet yapıyor.
Ya bırakın ya.
Evet, yöneten bir adam çıkıyor karşıya, diyor ki şöyle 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 dolar fırlıyor. Ondan sonra işte ben siyaset yapmıyorum, ben geçinemediğimi anlatıyorum. Anladınız mı? Siyaseti yapan sizsiniz.
Bayan bize bir soru sordu. Sen niye müdahale ediyorsun?
Ben size bir şey demiyorum. Ben müdahale etmedim, sadece çantamı gösterdim. Evet. Onun için
Siyaset sen yapıyorsun ya.
neden devam edeyim? Sen toksun ama açlık çok arttı. Ekmeği atanlar onlar rızkını atıyor. Beni ilgilendirmiyor, seni ilgilendirmiyor. Sen halin iyi diye bugün bana dokunmayan yılan bin yaşasın diyorsunuz. Onu büyüttünüz, büyüttünüz, bak hepimizi mahvediyor. Anladınız mı? Bana dokunmayan yılan bin yaşamasın. Hepimize dokunuyor bu yoksulluk. Anladınız mı? İhtiyacım yok. Vergimden güzel yaşamak istiyorum. Anladınız mı? Benim vergimi alıp saraylarda yaşamasınlar. Korkmuyorum. Her zaman cezaevine atsınlar. Korkmuyorum kimseden. Anladınız mı? Şuraya edim açılmış. Alıyorsun çantanı gidiyorsun. Edim kartından alışverişini yapıyorsun. Ben gitmiyorum.
Halkın gündemini soruyoruz dayıcım. Size soralım. Halkın gündemi. Sizin gündeminizde ne var?
Halkın gündemi açlıktan başka bir şey yok ki.
Sizin gündeminiz.
Açlık, sefalet. Dolar 12 bin. Milleti dolarla kandırıyorlardı. Ben bir kere lokantaya gittim. Lokantacı dedi sen doları bozduysan fişini ver bana bedava yemek ye. Böyle bir kandırma olmaz ya. İnsanları kandırıyorlar. Sefalet başka bir şey değil. %33'ü rahat geçinebiliyor. Çünkü var. Sistemde var. Seçim olsa da kazanamaz. CHP de kazanamaz. O kadın da kazanamaz. MHP de kazanamaz. Çünkü sistem var. Sistem.
Kim kazanır?
Sistemleri var. AK Parti kazanacak. Sistem var. Seçim hükmetmez.